Ama gece olduğu zaman blok koyamıyorum ve blok alamıyorum da çevrim dışı olmuşum. Yaratıcı dünyada Godset arkadaşlar. Oyna. Evet ama arkadaşlar çevrim dışı Minecraft ama gece olduğunda şanssız çıkıyorum. Arkadaşlar başlıktan da anlamışsınızdır zaten. Başlıkta da belirttiğim gibi Minecraft ama gece olunca blok koyamıyorum. Öyle bir hatamız var. Gazlara biniliyormuş arkadaşlar. Şurada da görüyorsunuz. Bakın üzerine tıklıyorum. Ses geliyor arkadaşlar. Bakın. Arkadaşlar ben felaket bir maymun sesi çıkarayım mı? Arkadaşlar felaket bir şekilde bağırıyorlar. Git. Ya geç. Sabah. Sabah oluyor. Sabah oluyor. Sabah oluyor. Evet sabah. Arkadaşlar beyaz nokta niye orada kaldı? Gambari gambari sebat gambari gambari sebat. Oyundan çıkma. Heh, tamam. Hayır. No, no, at, no at. Kaydet ve çık. Ne oldu? Oğlum ne oldu lan? Ne oldu lan? Yine devam et. Arkadaşlar saat saat sekiz arkadaşlar, saat sekiz, saat sekiz anlamışsınızdır zaten saat sekiz olduğunu. Bakın. Gün daha yeni doğuyor. Oyundan çıkardı beni. Sen kimsin lan beni oyundan çıkarıyorsun? İt. Arkadaşlar bana karışana böyle yaparım ben. Gambari gambari sebat. Arkadaşlar dış görünüşü değiştire basıyoruz. Karakter seçiyoruz arkadaşlar. Karakterimi kendim belirleyeceğim. Karakter oluştur. Karakter oluştura basıyoruz. Hayır. Karakter şuraya basıyoruz arkadaşlar. Ben bayağı bir biliyorum.
Gerçek geçerli karakter silinecek. Devam etmek istediğinden emin misin? Kabul et. Karakter oluştu. Sitesinden seç. Tamam, karakterimiz bu. Yok lan, bu değil, eski karakterimize devam edeceğim ben. Arkadaşlar çevrim dışı bırakacağım. Nasıl bir şans? Sa şans. Bu nasıl şans?
Anne diyorum bağırmayın diyor, niye?
Bu nasıl bir şans? Hareket etmeyin arkadaşlar. Hareket et. Hareket etmeyin. Hareket etmeyin arkadaşlar. Allah.
Biraz da oyna alacağım sana. Bakma öyle yüzüme. Bu da hiç zor.
Kayıt açık.
Ne yapayım Eymen, ne yapayım?
Çalışın.
Takip, takipçilerin arkasından bir sürü küfür ediyorsun. Babayı söylerim sana. Ver onu.
Bırak! Anne! Çocuğu. Siktir et.